Yarışmayı kim kazandı?
Yarışmayı direkt
Azerbaycanlı arkadaş kazandı.
Direkt kazandı.
Azerbaycanlı <laughs> kazandı.
Yok.
Azerbaycanlı. Yani inanılmaz. Arkadaşlar yarına yeteneklerinizi bu sefer netleştirin ve gelin.
Ya böyle bir şey, böyle bir sorumluluk yükleme ama kendine. Yani yarın salak salak yetenek arama yani.
Ya bir şey diyeceğim. Yarın hakikaten böyle gelse hakikaten büyük yetenekli insanlar bana DM atsın. Yarın açıp bir görelim bakalım. Hakikaten böyle çok garip yeteneklerin çıkacağına inanıyorum ben.
Bir şey diyeceğim, ilginç olur lan her akşam böyle bir şey komik
Ben
Yetenek göreceğiz ya.
olur yani.
burada Hülya
Başka hiçbir şey değil.
Avşar RPC yapmak istiyorum.
Hadi.
Yap.
Sonraki yayında. Hayır, sonraki yayında.
Yo yo.
Hazırlanacağım daha.
Abi Hülya Avşar RP'si nasıl yapılır mesela?
İşte Berkcan Acun olacak. Abi sen de
Ha, anladım. O şekilde. Ben direkt Hülya Avşar'ı böyle bayağı yapacağım falan zannettim de o
RP ne bu arada ya?
hayır yok.
şekilde bağdaştırmamıştım.
Ben Ali Tarhan'ım kardeşim.
Yetenek siksinizdi.
Ali Taran da olabilir, evet. O zaman abi sen Acun'sun.
Biraz küstah. <laughs>
Ben şey de olabilirim bu arada. Özgü Namal.
Evet, Özgü Namal da okey. Şey peki Sergen Yalçın da çok güzel bir karakter.
Evet, Sergen Yalçın da olabilirim ya. Çok umurumda değil mesela hani böyle.
Tamam, Berkcan, Ali Taran, Acunsuz yapıyoruz o zaman. Acun abi siz yeteneksizsiniz.
Zaten Acun abi bir yerden sonra ayrıldı. Biz en son şey yapıyoruz. <laughs> Ben Acun abi dedikçe Berkcan böyle gülüyor. Bir sonraki cümlem acaba hayatını tehlikeye atacak mı?
Lan proje. Proje yattı lan.
Peki bu tayfa gain'imiz yok.
Kardeşim isim geçirme. İsim geçirme.
Ama sen büyük yolundasın ha Berk. Sen büyük yolundasın yani.
Ya hayır, hiç de öyle şey yapma.
Üstten mesaj geldi herhalde.
Evet.
Bahsetsene Game'den diye.
Evet. Hiç öyle reklam politik yok.
<laughs> Artı 100.000 lira.
Bari Blue TV de diyelim biraz. Blue TV.
Olur.
Varsa bir projen.
Eksen de diyelim.
Eksen.
Hocam Netflix çok sallar mı ama Netflix de diyelim.
Şey de var, YouTube kanalı açıyorlar.
Yusuf ya o proje nasıl yattı ya? Sürekli bu muhabbete dön.
Evet, hadi bunları konuşalım.
Evet ya Berkcan valla. Senin yüzünden ama biliyorsun değil mi? Şimdi insanların yanında konuşmak istemiyorum.
Oğlum arabamız olacaktı lan. Arabamız olacaktı. Arabamız.
Evet, araba vardı ya ortada.
Evet ya bir de yani ilginç bir arabaydı yani.
Bir şey diyeceğim. Benim
Berk falan.
Bilal abi çok Bentley istemişti. Onu hatırlıyorum ben.
ya.
Bak Enes Batur istiyorlar. Enes Batur al.
Var mı? Gelsin konuşalım. Yoktur ya.
Göndersenize canlı yayını Enes Batur'a. Sen bir yüzleş artık. Kaç zaman oldu? Ha?
Enes benim kardeşim. Ne yüzleşmesi? Oğlum ne yüzleşmesi ya? Biz birbirimizi seviyoruz.
Ha, yüzleşme falan diyor.
Ben hemen kardeşime
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yayın kapanıyor. Allah.